Adamın biri esasen gavur, şeye giremiyorlar bu kafirler. Mescid-i Haram'a, Beytullah'ın olduğu yere, o bölgeye giremiyorlar. Harem bölgesi ya. Ne yapıyor? İsmini değiştiriyor. Bak sen. Abdülgaffar diye bir isim almış. Bu adam bir ajan. İngiliz, Fransız ajanı geliyor, neyse orada Müslümanları bir bakacak. Müslümanlar ne yapıyor? Şimdi bunlar gece gündüz şunun planını yaparlar. Hatta uzun vadede plan yaparlar ki biz bu Müslümanları nasıl tefrik ederiz? Nasıl parçalarız? Nasıl sahih İslam anlayışının yükselmesine mani oluruz, engel oluruz? Efendim Müslümanları Kur'an sünnet ikilisinde nasıl bir araya gelmemeleri için efendim çalışma yapabiliriz? Bunları düşünüyorlar. Biz de efendim evin kredisini nasıl öderiz? Biz derken bizim millet arabanın şeyini nasıl öderiz? Kirayı nasıl veririz? Af buyur, çocuğun ihtiyaçlarını nasıl görürüm? Hanımın isteklerini nasıl getiririm? Faturayı nasıl öderim? Bizimkinlerde de bu kafa var. Niye? Mevla buyuruyor. Ya dünya, ey dünya, uhdimini men hademeni. Bana hizmet edene hizmet et. Bizimkinler Allah'a mı hizmet ediyoruz biz şimdi bu halimizle? Dünyaya hizmet ediyoruz. Ha, sana hizmet edeni de peşinden sürükle buyuruyor Mevla. Dünya alçak bir yer. Ya dünya ne demek? Edna'nın cemisi demek. Edna alçak demek zaten. Dünya en alçak demektir ya. Allah sineğin kanadı kadar değer vermiyor. Sen her şeyini dünyaya bağlamışsın mübarek. Hele bizim millette bir anlayış var. Emekliliğe bağlılık anlayışı. Emeklilik onu kurtaracak. Cennetle müjdeli eline belge verilecek sanki. Emekli olunca şunu yaparım, emekli. Emekli olana kadar da her şey mübah haşa. Böyle bir şey olabilir mi? Torun olana kadar namaz kılmıyor. Emekli olana kadar namaza başlamıyor. Ya emekli olacağını ne biliyorsun? Emekli olunca beraat mı veriyorlar sana? Hocam ya İslam yolunda işte Peygamberimiz buyurmadı mı ki bir adamın, Müslüman bir adamın efendim saçı sakalı ağarsa Allah onu azap etmeye haya edermiş filan. Seni sahtekar seni. Öyle mi bu hadis-i şerif? Yani sade Müslümanlık yetiyor mu? İyi o zaman. İyi, namaza, ibadete gibi benim de bak beyazladı zaten. Hepimizin beyazlamış. Hadi yatalım aşağıya. Ya böyle bir anlayış var mı? O kim için diyor? Allah yolunda fi sebilillah ömrünü feda etmiş insanlar için söyleniyor ya. Ya Rabbel Alemin, sen bizleri, milletimizi şuurlandır Allah'ım. Amin.